Trenlerde geldi geçti. Bu taraftar her oyun bir uçak giremedi. Yılmaz Başkan duyur sesi, uçak kaldır uçur bizi. Oh, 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 oh. Hayatımız sonlu bize trenlerde geldi geçti. Bu taraftar olsun bir uçak giremedi. Yılmaz Başkan duygu sesi, uçak kaldır.
Yürü be yürü.
Bizi.
Sonsuza dek sürecek bizim aşkımız. Biz Galatasaraylıyız. Sonsuza dek girecek bizim aşkımız. Biz Galatasaraylıyız. Herkes gider, biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız. Özkan gider, biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız. Adaş! Acılarla yüreğimi kanattın. Oo, sözler içtin ama sen bizi aldattın. Oo, Tanrı hesap sorsun bizim için sana. Oo, bizi yaktın yıktın gittin can aydın.
Büyük Başkan.
Sarı!
Kırmızı!
Sarı!
Kırmızı!
Sarı!
Kırmızı!
Şampiyon!
Cimbo!
Şampiyon!
Cimbo! Milyonlarca
Taraftarıyla
bağırıyorlar hep beraber kolkola. Adeta takımına taraftarıyla. En büyük sen.
Cici baba, cibabam, şaçak yaşa.
Sen resim mi çekiyorsun, video mu?
Videoyu alırım ya.
Sallan. Yürüyor muyuz?
O zaman şemsiyeyi alın ben ya.
Bırakın oğlum.